Arkadaşlar bu motorumla son videom olabilir. Şu an eve dönüyorum. Birkaç eksiğini tamamladık. Yani eksik değil de bakım yaptık. Hani zinciri mincirini yağladık. Bir şeyler yaptık. Bir şey sıkıntı çıkmazsa yarın birisiyle anlaştım. Kapora aldım. Şu sağdan gidelim. Sağ taraf güzel. Kaporasını aldım. 100 TL. Motoru ben satıyorum arkadaşlar. Niye dersiniz? Motor çok eğlenceli, güzel de. Ya benlik bir motor değil yani. Scooter gibi ya. Şuraya baksanıza, şöyle ön taraf bomboş. Ne bileyim, bana motor sürdüğümü hissettirmiyor bu motor. O atikleme şey, yani atik kalkması, o tork çok güzel. Onda sıkıntı yok. Çok memnun. Yani kalkarken bir yerden, sahilde, ışıklarda bir yerde ve herkesi geçiyor. Çok güzel. 100'e 150, 150, 200'e kadar neyse. Tekere de geliyor. Tam da teker öğrenmeye başlamıştım ufaktan. Hani ikinci viteste böyle gidiyoruz. İşte devir bitiyor, düşüyorum. Ondan sonra işte biraz daha dikleştirme olaylarına geçmeye başlamıştım. Satmamız gerekiyor. Şuradan bir story atabilir miyim arkadaşlar? Ortadan bir şey geliyor. <laughs> Ne oluyor orada? Motorum gidiyor arkadaşlar. Yani gönül ister ki bir tane bundan olsun. Bir tane de yeni alacağım motordan olsun diyelim. Gazı bilerek bıraktım. Araba falan çıkar. Şimdi burası da sıkıntılı. Yani öğrenmeye başlamışım mesela. Gazı kestim şimdi az önce de. O gazı böyle açık tuttum mu gidiyor motor zaten. Çünkü böyle ufaktan kalkıp iniyor onda da. Onda da biraz alıştırma yapmam gerekiyordu. Neyse. mt7 serüvenim buraya kadarmış. Motor keyifli, çok güzel ama bu motorun en kötü yanı, şuradan bir rüzgar yiyorum. Bakın şu an mont açıldı yani. Deli gibi, şu an deli gibi rüzgar yiyorum ya. Lanet olsun, çok kötü bu. Uzun yol yapılmaz. Bununla uzun yol yaptım kaç kere. Eskişehir'den İstanbul'a geldim. İstanbul'dan Karasu, Sakarya taraflarına gittim. Yani boynum o kadar çok ağrıyor ki bu motorla yani 120 ile gitsem bile hani acı çekiyordum ya. O kadar kötü ki motor. Rüzgar yani naked olması. Oğlum polise bak, önümüze kırdı. Buradan devam edelim. Kartal'da bir dolanalım. Kartal piyasa. Tamamen eğlence yani. Eğlenceden kastım. Gazı verdin mi uzayacaksın. Gaza yerinde verdiğinde teker yapacaksın, eğleneceksin. Böyle teker yapmalık. Hani bilmeyen biri bu motora çok güzel teker yapar yani. Ben hiç bilmiyorum. Ama bilmediğim halde öğrendim yani. Hiçbir şey de yapmadım. Hani biraz şöyle yapıp kendime çekip gaz açıyorum. Geliyor zaten teker 2'de. Yapamayan bile zevk alıyor yani. Bu tekeri böyle hani yaptım gibisinden bir hissiyat oluyor. Ama teker yapmak olmuyor tabii onlar. O çıtırından şey oluyor. Daha buna egzoz almıştım arkadaşlar. Yani sürpriz de. MT diye özel bir egzozum var. Maalesef takamayacağım. Biraz parasal durumum düzelsin diye. Parasal durum düzelince takacaktım.
Hiç kimse de kalmamış buralarda. Durum düzelince işte takacaktım. Yani ceza yersek de hani param var köşede. 5-6 milyar verecektim, uğraşacaktım. En azından o şey çapır gibi ses çıkıyor böyle, pata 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 değişik bir ses çıkıyor. Ortalığı inletiyor saç sapan. Ha işte onun şeyini alacaktım. Tadını, hevesini alacaktım. Böyle Şile'ye gidip uzun yol yaparak. Egzozu çok yakıyor. Bu motor S1000RR'la aynı yakıyor ya. S1000RR'la aynı yakar mı bu motor? Daha erken bile bitiyordu benzini. Yani basıyorsanız çok yakıyor. Şu an bile bakın 4 litre ortalaması var. Bu yavaşlıkta gidiyorum ya. Yani R25'e göre aynı. R25'le aynı yakıyor. Öyle düşünürsek. Oturuş çok kötü. Bu sele uzun yolda çekilmiyor. Yani şu götümdeki kemikler batıyor. Yani selesi hiç rahat değil. Uzun yolda falan. Bir süre sonra çok kötü acı çekiyorum. Uzun yolda boynum, götüm, özellikle boynum çok kötü ağrıyor. Eğilince de hiçbir şey fark etmiyor bu arada arkadaşlar. Yani atıyorum ben reis yattığımda göğsümü depoya koyardım böyle. Hani belim dinlenirdi en azından, şu an aşırı uzun bir yol gitme. Yani ben Ağustos F'le mesela durmadan 250-300 kilometre yol yok, daha fazla gittim. Durmadan kaç benzin bitene kadar gittim. Kaç kilometre? 400 kilometre falan gittim herhalde. Ki artık almam gerekiyordu benzin. O an durduğumdan bacaklarım uyuşmuş. O da normal yani, hep aynı şekilde durduğu için bacaklar katlandığı şekilde. Onun dışında ne götüm ağrıyordu ne bir yerim ağrıyordu, böyle 10 numaraydı. Bunda 150 kilometre sonra, hatta 100 kilometre sonra bitiyor. Uzun yol yapılmaz bununla. Çok da yakıyor. Böyle bir MT zaten Naked hiç sevmiyorum. Böyle soğuk ya. Bir en azından böyle yeni kasa, şu göstergesi çok güzel geliyor bana. Böyle karanlık falan arkası ya. Yani en azından bu beni cezbetti biraz. Hani en azından ha tamam, biraz daha görünüşü güzel. Kamerada güzel çıkıyor açısı falan. Bu arada ben böyle zıpla zıpla bir yerlere gidiyorum. <laughs> Uzatıyorum da uzatıyorum konuyu arkadaşlar. Şu iyi yanı süspansiyonu güzel. Yumuşak süspansiyonu var arkada. Zıplaya zıplaya gidiyorsunuz böyle. O konuda güzel. Ama tabii naked bu çünkü sonuçta naked sonuçta. Racing değil. Naked'lara karşı ön yargılıydım. Ben MT7, MT9 hiç sevmiyorum ya. Çok yani dışarıdan bakıldığında da bir gösterişli, hani ben biraz şeyim. Şimdi herkesin kendi keyfi tabii arkadaşlar ama ben diğer motordan sonra buna geçtiğimde çevremdeki insanlar hepsi, hani kızlar olsun özellikle de, hiçbiri böyle şey olmadan hani, sevmiyorum motoru böyle, MT'leri sevmem ben. Hani böyle bir ön yani görünüş olarak kötü yani, çünkü kafa sinek gibi ya. Öne bir değişik bir orta bir far koymuşlar. Yanlarında iki tane çizgi var. Bildiğin sivrisinek bir görünümü var. Dışarıdan bakıldığında hiç böyle güzel gözükmüyor. Yani anca yeni kasa diye bakıyorlar. Aa yeni kasa falan. Mesela kaç kere gördüm motor yanına giden insanlar oldu, baktılar. Diyor ki ay iyi güzel de iğrenç bir sesi çıkıyor böyle, ortalığı bağırtıyor, şey yapıyor.
Yani dikkat çekmek istiyorsanız eğer böyle mesela atıyorum hani dikkat çekme değil de en azından atıyorum siz bir kıyafet giyiyorsanız mutlu olduğunuz için giyiyorsunuz. Farklı olduğunuz için giyiyorsunuz değil mi? Böyle farklı gözükmek için giyiyorsunuz. Hani diğer insanlardan farklıyım. Ben böyle güzel şık giyiniyorum. Hani birisine de bir şey ispatlamama çabasında bir düşünceniz varsa ki ben öyleyim. Yani ben motor aldıktan sonra yani çevremin bakış açısı şeydi. Mesela atıyorum annem gördü motoru. Dedi ki aa bu motor muydu yani dedi. Yani diğeri daha güzel dedi mesela. Babam gördü aynı şekilde. Yani ailemdekiler de böyle şey yani diyor. Hani diğer motorun daha güzel diyordu. Böyle bir senlik bir motor diyorlar. Bunda mesela böyle gidiyorum, arkadan bakıyor insanlar, yanından bakıyor. Kütük gibi gidiyorsun diyor. Boyum uzun mesela. Boyum uzun olduğu için böyle dik duruyorum, küçük duruyorum. Baksanıza şöyle duruyorum dik mesela. Yok. Aşağıda kayboluyor motor. Hani racing'de zaman şöyle bakın attım arkaya popoyu. Hani şu pozisyonda gidiyorsunuz değil mi? Hani bu pozisyon beni yormuyordu. Yani buna çok alışmıştım. Hani bununla uzun zaten Ağustos'ta o kadar yol gittim. Hani çok aşağı eğikliydi gidonu da. Bununla böyle gidiyordum mutlu mutlu. En azından motor sürüyorum. Lan ben motor sürüyorum lan diyordum böyle. Buna bindim böyle fıtı fıtı bakın şöyle. Ne yani? Bu motoru alan kişi tamamen teker yapmak istiyorsanız alın. Başka bir şey yok yani, bir özelliği yok. Teker yapma makinesi zaten. Bir de torku var. Hızlı kalkıyor o kadar yani, bir yere kadar. Torku top speed yapılmaz bile bunda. Eğer hız seviyorsanız bununla yapmayın. Gidin şey alın. RS200 alın. 250 NK falan alın. Onlarla yapın yani. Onlarla yaptığınızda da bunu aynı şeyi yapıyorsunuz. Çünkü bunda zaten 200'ü gördüğünüz zaman 200'e artık nefesimi tutuyordum ben kafamda. Ayıp tutanız ben bu kaskı 3000 liraya falan almışım yurt dışında. O zamanlar tabii ekonomi güzel, dolar düşük. Şu an kafamda 25 bin lira kask var. Shoei'nin, Marquez'in kullandığı iyi bir kaskı var. Ona rağmen rüzgara karşı direnci çok iyi rüzgara karşı çok iyi bir direnci olan bir kask olmam rağmen kafamı eğiyorum, böyle dayıyorum. Şuraya kadar dayıyorum artık, kafamı koyuyorum buraya. Nefesimi tutuyorum 200'den sonra. Artık nefesimi tutuyorum da can çekişiyorum yani. Bir yerden sonra o hızı bir süre gidemiyorum yani. Boynum ağrıyor, şeyim ağrıyor. Hız motor değil yani. Gidin 250 NK alın. Zaten o da kaç görüyor? 150-160 falan mı görüyor? Ondan sonra zaten gereksiz. Seni tanımak güzeldi MT'de. Bana değişik deneyim yaşattın. Benim bu motoru alma amacım arkadaşlar, açıklıyorum. Benim bu motoru alma amacım kendimi geliştirmekti. Çünkü diğer motor bana çok rahat gelmiş artık. Hiçbir eksiği yoktu. Düşünsene bir motor biniyorsunuz, eksiyonu yok ya. Az, 4 silindir az yakıyor. Oturuşu çok rahat. Bastım mı 255 görmüştüm ben onda top speed. Daha ne göreceksin? 600'lük motor zaten, 650'lik. Konforlu 10 numara motordu. Hiç eksiyonu virajdı. Onda şey takmışlar, bir tane amortisör takmışlar. Şova mı, Şove mi ne işte. Şova'nın bir şeysini. O bir tık daha güzelleşmişti mesela. Ama yine arkada yanlamak çok zevkliydi. Hiçbir tehlikesi yoktu onunla yanlamanın.
Bu motor ne bileyim benlik değil arkadaşlar. Seveni vardır tabi. Ona bir şey diyemem. Ama bu paraya ne yeni kasa R25 alırım, yeni kasa MT'de alırım. Alınmaz. Bir sürü motor çeşidi var çünkü bu fiyatlara.